Aa, kedinin gözleri parlıyor. Ya bana bakma kedi. Zaten filmden korkuyorum.
Korkma baba, ben seni korurum. Baba ne yapıyorsun?
Sen beni koruyamazsın.
Seni korurum.
Geçti mi?
Anne!
Efendim?
Bugün günlerden ne?
Bugün günlerden pazartesi.
Ya hayır anne, öyle değil.
Nasıl?
Bugün ne yapacaktık?
Bugün ödev yapacaktık, sonra yatacaktık.
Anne ben başka bir şeyden bahsediyorum. Kucağımdakileri görüyorsun.
Aa evet, onlar ne? Kucağına abur cubur dolmuş. Hayırdır cipsler?
Hani bugün korku filmi izleyecektik?
Aa, unutmuşum. Bugün korku filmi gecesi yapacaktık. Arkadaşlar, Esmanur ilk defa korku filmi izleyecek. Kız dans etme. <laughs>
Ben filmi seviyorum.
İlk defa korku filmi izleyecek arkadaşlar. Esmanur, heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Anneciğim ya, sen korku filmi izlemek için biraz küçük değil misin?
Hiç değilim.
O zaman şöyle bir şey yapalım. Böyle çok korkunç bir film olmasın. Böyle az, böyle hafif, böyle heyecanlı bir film olsun.
Bir şey değil mi? Ablam bana bir tane korku filmi söylemişti ama ben izlemedim. Yani o zamanlar daha küçüktüm.
Ha tamam, o zaman onu izleyelim.
İsmi?
Ama daha baban gelmedi Esmanur. Babanı bekleyelim.
Tamam.
Babansız izleyemeyiz.
Tamam, o zaman bu abur cuburları buraya koyuyorum.
Tamam, baban gelene kadar bekleyelim.
Tamam.
Baban gelince hep birlikte izleyelim.
Oturdum.
Hatta şey yapalım, şöyle battaniye falan alalım. Ondan sonra şuraya oturalım.
Lambaları kapatalım.
Ha?
Lambaları kapatalım.
Lambaları kapatalım. Korku filmi gecesi yapalım. Ne zamandır yapmıyoruz.
Evet.
Ben çok uzun zamandır izlemiyorum Esmanur. Birlikte.
Ben de. Ben zaten hiç izlemedim.
Evet, sen hiç izlemedin. Senin ilk korku filmin olacak. Benim de uzun zamandır ilk defa.
İzlemedim.
Evet, bu benim de uzun zamandır ilk defa korku filmi izleme gecem olacak. İyi bakalım, hadi.
Evet.
Heyecanlandım birazcık, böyle mutlu oldum.
Hadi babamı bekleyelim.
Hadi beklerken dans edelim.
Ben sandalyeme oturdum.
Tamam, otur.
Sandalye dans etmişim.
Oturamadın. Bir de şunları da şey yapalım. Böyle açalım. Şeylere falan koyalım.
Tabakları dökelim.
Tabaklara koyalım. Ondan sonra şu sehpanın üzerine koyalım şuraya.
Evet.
Sonra yiyelim içelim. Bir de korku filmi izleyelim. Hadi gel gel. Gel al da gel.
Acıkmıştım da.
Baban gelene kadar hazırlığımızı yapalım Esmoş.
Evet.
Esmanur. Anneciğim battaniyeyi getir. Şunları da koyalım şöyle. Sen de battaniyeyi getir anne. Babanın gelmesine az kaldı.
Çünkü
Yukarıdaydı. Üst kata çık.
tamam.
Tamam, abur cuburlarımız hazır. Battaniyemiz gelsin. Bir de babamız gelsin. Filme başlayalım. Getir getir.
Tamam hadi getiriyorum.
Battaniye ve film mutfaktan çıkması.
Evet. Fili niye getirdin? Sana destek olsun diye mi?
Sarılmak için evet.
<laughs> Tamam. Şimdi bekleyelim. Sen yemeye başladın mı bakıyorum da şimdiden.
Hı hı.
Esmanur, gecemiz başlamadan sen bütün abur cuburları bitireceksin öyle görünüyor. Dökmeden ye kız.
Ne yapayım, tadı çok güzel.
Evet ama bizi bekle. Babanla bana da kalsın. Kedoş.
Kedoş.
Nerede kaldı bu baban ya?
Bilmiyorum ki nerede kaldı.
Bir an önce oturalım izleyelim istiyorum. Çok heyecanlıyım. Sabırsızlanıyorum.
Kedi, abur cuburlarımıza dik dik bakma.
Evet bakma.
Kedoş.
Ben bir gidip bakayım baban nerede kaldı.
Hı hı.
Sen de onları bitir tamam mı?
Babacığım.
Heh, geldiniz mi?
Geldik, hazır mı film?
Evet.
Ay, kolay
Film hazır.
Evet, çok heyecanlıyım Esmanur.
Şimdi
Başka bir şey açıldı.
lambayı söndürüyorum bir saniye.
Aşkım çok heyecanlıyım biliyor musun?
Hemen açıyoruz.
Evet, açıyor musun?
Bu ne?
Açtım.
Tamam.
Başlatıyorum.
Şşş, tamam. Bir şey söyleyeceğim. Film izlerken konuşmak yok. Tamam mı? Esmanur.
Hı?
Filmle alakalı ben böyle...
Wow. Esmanur en sevdiğim film.
Aa! Bir dakika durun ben de yerimi alayım. Ben buradan izleyeceğim.
Sen orada tek başına uzan, orası daha güzel, geniş koltuk. Sanki biraz korkunç mu? Esmanur. Babacığım.
Korkma baba, ben seni korurum. Baba ne yapıyorsun?
Sen beni koruyamazsın.
Seni korurum.
Geçti mi?
Anne baksana.
Ay bu sahne gerçekten çok korkunç. Kedi çık önümüzden kedi. Ya
Anne yerde yatan bir insan var.
sen ciddi misin?
Ay, gözü yok onun.
Baba adamın gözü nerede?
911 mi? Buraya ambulans göndermelisiniz.
Ambulans mı?
24 numaraya.
Ambulans oranın neresine gelecek? Dağ başı.
Her şey yolunda. Kıpırdama yeter. Ambulans gelmek üzere.
Deli oldum.
Adamın gözü ne oldu?
Tamam, söz veriyorum.
Seni koruyabileceğimi sandım. Her şeyi yıllar önce.
Bu dedesi mi oluyor Esmanur?
Büyük babası.
Ya susun konuşmayın. Konsantre olamıyorum.
Büyük baba, neyi anlatmalıydın?
Ay kedinin gözleri parlıyor. Aa kedinin gözleri parlıyor.
Hı.
Ya bana bakma kedi.
Ay.
Zaten filmden korkuyorum.
Aa.
Ay ne oluyor ya?
Adam geldi. O adam geldi.
Canavar!
Ay, ya kadının arkasında.
Seni arkanda.
Ay.
Öldü mü?
Baba o canavar değilmiş ki.
Galiba tehlike geçti.
Yansımaymış.
Neydi o?
Yansıma.
Esmanur. Esmanur bana bir su getirsene babacığım.
Baba sen niye kendini almıyorsun?
Ya korkmuyorum da sen yine de getir. Hadi babacığım, hani ben senin babanım ya, sen benden küçüksün ya. Hani bana su getiriyorsun ya aşkım.
Baba ben niye gidiyorum? Sen kendin...
Çünkü sen benden küçüksün, benim kızımsın.
Tamam baba, korktuğumdan değil.
Yok, korktuğumdan değil.
Ya baba ya, resmen korktuğumdan beni gönderdi. Ne oluyor ya? Bu ne ya? Poşet kımıldıyor. Poşet niye kımıldıyor ya? Ah, kediymiş. Kedi ya, senin ne işin var orada? Ödümü patlattın. Al baba al. Ödüm patladı baba mutfakta.
Neden?
Poşet kımıldadı bir anda, tık sesi geldi, ışıklar kapanıp söndü.
Yapma böyle şeyler Esma.
Hayır gerçekten.
Ben o mutfağa bir daha nasıl gideceğim?
O senin sorunun.
Şaka yaptın değil mi baba? Şaka yaptığını söyle. Bak ben bir daha o mutfağa gidemem yoksa asla. Sana öyle gelmiştir babacığım, ne olacak ki? Filmden biraz etkilenmiş olabilirsin ondan. Evet, eğlenceye devam.
Baba eğlenceye mi devam, korkmaya mı devam?
Benim için korku yok da seni bilmem. Sen
Ya bir susun ya. Filme konsantre olamıyorum ama çok konuştunuz ha.
Anne sen bayağı eğleniyorsun tek başına orada.
Evet, çok eğlenceli.
Hiç korkunç değil mi?
Yo. Ben böyle filmlerden korkmam ki.
bunun büyük babası ne oldu babacığım? Esma ne oldu?
Baba
Ne oluyor?
Bu.
Bir saniye flaş açayım, bir saniye.
elektrikler.
Bir.
Ne oldu ya?
Esma.
Elektrikler kesildi Ömer.
Esma.
Ömer ne yapıyorsun? Elektrikler kesildi. Babamız olarak bizi koruman gerekiyor. <laughs> Surata bak.
Esma sen korusan daha iyi olmaz mı babacığım?
Baba!
Sen...
Esma Nur'un umursama seviyesi hala cips yiyor.
Neyse babacığım.
Kedi de burada. Ömer bir kalkıp şartellere bakar mısın acaba zahmet edip?
Nasıl bakacağım ben tek başıma?
Esma kalk. Kalk babana eşlik et.
Esmanur benimle beraber geliyorsun babacığım.
Kalk.
Babacığım şu cips yeme zevkini bir bırakır mısın? Cipsi de mi yanında getireceksin?
Hı hı.
Bir şantiyeye basayım ben.
Bir bak bakayım şartelde. Oy.
Baba yalnızsın orada.
Yalnız mıyım?
<laughs> Esmanur ya.
Yanımda gelsene baba.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Böyle bir korku filmi gecesinde elektriklerin kesilmesi sizce de çok manidar değil mi?
Esmanur nereye gidiyor baba? Beni yalnız bırakma. Babacığım.
Ay çok komiksiniz.
Sakın anneye söylemiyorsun korktuğunu.
Bir şey söyleyeceğim. Bu bir şakaydı. Şartelleri Abuzittin indirdi. Aslında elektrikler <laughs> kesilmedi.
Aslında şüphelenmiş olmamız lazımdı.
Sizi korkutmak için size bir plan yapmıştık. Ha ha ha.
Güzel haber.
Bu kadar bitti. Abuzittin çık ortaya. Elektrikleri de aç.
Neredesin?
Gel bakayım neredesin?
Amma korkaksınız he. Ya of abi ya, eğlencemizi mahvettin.
Hep yapıyor zaten.